Bir taksi şoförünün ön panelindeki gösterge aşağıdaki gibidir. Taksi şoförü bu göstergelerdeki bilgileri kullanarak belli bir sürede hareketine ait niceliklerinden hangilerini hesaplayabilir? bir. Alınan yol. Şimdi burada zaten neyi gösteriyor? Burası yolu verir. Alınan yolu ne yapabilir? Hesaplayabilir. iki. Yer değiştirme. Yer değiştirmeyi doğrusal bir yolda hareket ettiğinde hesaplayabilir. Ama burada taksi şoförü doğrusal bir yolda hesapladığını panele bakarak bilemez. Bu nedenle bunu hesaplayamaz. üç. Ortalama sürat. Bakın yolu biliyoruz. Buradan süreyi de bulabiliriz. Yol bölü süre ya da yol bölü zaman bize neyi verecek? Ortalama sürati verecek. Evet, bunu da hesaplayabilir. Anlık hızının büyüklüğü. Bakın burada anlık hızının büyüklüğünü görüyorsunuz. Bu da anlık hızını yine hesaplayabileceğini gösterir. Cevabımız bir, üç, dört C seçeneğidir.